Biz her yaz daha da gençleşiyoruz. Genç Komek Yaz Okulumuzun kapılarını sevgiyle açtık yine. Şefkatle kucakladık her bir çocuğumuzu. Onlar dünden hazır, biz onlardan heyecanlı. El ele verip başladık yeni hikayeler yazmaya. Yeni şeyler öğrenmek, doyasıya eğlenmek, yetenekleri keşfetmek, manevi değerleri özümsemek. Hepsi çocukluğa, gençliğe dairdi. Ve eğitim içeriğimiz işte bu kazanımların yolunda şekillendi. Yoğun bir kayıt sürecinin ardından her bir öğrencimiz için seçtiği branşların materyallerini içeren bir okul çantası hazırladık ve eğitim göreceği kurs merkezinden temin etmesini sağladık. Konya merkez ve ilçelerde bulunan KOMEK ve ASEM binalarımızda yedi hafta sürecek eğitimlerimize dört Temmuz'da başladık. yedi on dört yaş grubunu kapsayan eğitimlerimiz için kız ve erkek öğrencilerimize ayrı merkezlerde sınıflar oluşturuldu. Dönem boyunca din ve değerlerimiz alanında, spor ve sanat dallarında birçok branşta eğitim verildi. Öğrencilerimizi motive etmek adına dönem boyunca Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma, oyun kodlama, moda tasarımı, karikatür, hikaye yazımı, fotoğrafçılık, araç tasarımı gibi birçok branşta yarışmalar düzenlendi. Kazananlara plaketleri ve sürpriz hediyeler verildi. Dönem sonunda ise kursiyerlerimiz puanlarına göre dijital fotoğraf çerçevesi, V R gözlük, Bluetooth kulaklık, masa lambası, kaykay, hediye kutusu ve zeka oyunları ödüllerini kazandı. Uygulamalı derslerimizin yanı sıra çocuklarımızın sosyalleşmelerine, kültürel anlamda gelişimlerine, güzel vakit geçirmelerine, hoş yaz anıları biriktirmelerine vesile olacak etkinliklere son derece önem verdik. Şehrin Kalbine Yolculuk projesiyle çocuklarımızı geçmişe götürdük. Büyük bir merak ve heyecanla oryantlik oyununda ilerleyen, şehrin tarihinde önemli izleri olan şahsiyetleri karşısında bulan çocuklarımızın mutluluğu görülmeye değerdi. En renkli günümüz şüphesiz Kelebekler Vadisi'ne gittiğimiz gündü. Konya'nın tropikal kelebek bahçesinde farklı türlerde kelebekleri izlemek, doğal bir ormanda gibi hissetmek tüm çocuklarımıza iyi geldi.
Eğlenmenin, takım ruhunu özümsemenin doruklarda yaşandığı Dutlukır Oyun Kampımız çocuklarımız için farklı, heyecan dolu bir etkinlikti. Çocuklarımız oyun parklarında gönüllerince oynadılar. Günü hoş aktivitelerle tamamladılar. Gençlere yönelik ücretsiz yaz kurslarıyla şehrin klasiği haline gelen Genç Komek'te uygulamalı eğitimlerle ve sosyal aktivitelerle renklenen güzel bir yaz dönemi daha işte bu şekilde sona erdi. Bugün yüzlerce çocuğumuz artık bir enstrüman çalmanın mutluluğunu, hayallerini tuvale aktarmanın güzelliğini yaşıyor. Birçoğu artık Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde okuyabiliyor. Yüzlercesi el becerisine güvenip gururla bunu ben yaptım diyor. Binlercesi kendini geleceğin mesleklerine bugünden hazır hissediyor. Gençlerin gülen gözleriyle, geleceğe dair hayalleriyle Genç KOMEK her yaz daha da gençleşiyor.